Önce Fenerbahçe'deki gelişmeleri izleyicilerimize aktaralım. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç Divan Kurulu toplantısında konuştu. Hem teknik direktörlük konusuna hem futbolcuların maaş konusuna açıklık getirdi. Liglerin başlaması ile ilgili kısa bir değerlendirme yaptı. Ayrıntıları sizlerle paylaşacağız. Ve teknik direktörlük konusunda çok ince araştırmalar içinde olduklarını ve 3 adayın öne çıktığını belirtti.
Teknik direktör konusunda aslında biz erteleme sürecinden önce de çalışmalarımız vardı. 3-4 hocayla beraber görüşmeleri götürüyorduk. Bir tanesiyle neredeyse anlaşmış, el sıkışmışken Euro 2020'nin 2021'e atılmasıyla, tarihin değişmesiyle orada ne yazık ki bizim çalışmalarımız da sekteye uğrattı. Şu anda 3 ayrı hocayla görüşüyoruz. Yerli, yabancı. Değişik kriterlere bakıyoruz. Tabii kafamızdaki aradığımız kriterlerin hepsini bir hocada bulmak da mümkün değil. Ama genç, aç, çok çalışan, disiplinli, profesyonel, ya Türkiye'yi bilen, iyi bilen yahut da bu coğrafyada çalışması sıkıntı olmayacak, çok çabuk adapte olabilecek, 40-50 yaşlar arası, ekonomik imkanlarımıza uyabilecek, takım içinde rekabeti sağlayabilecek, cesur olacak ki gençleri daha iyi adapte edebilecek, daha çok çalıştırabilecek, gerekli rekabeti takım içinde oluşturabilecek türde bir hoca arıyoruz. Hiçbir acelemiz yok, onu da üstüne basarak söylüyorum. Yani bu sezonu kurtaracağız diye gelecek sezonda kaybetmek istemiyoruz.
Evet, liglerin başlamasıyla ilgili son bölümdeki açıklaması çok çarpıcı aslında. Bu sezonu kurtaracağız diye önümüzdeki sezonu da kaybetmemeliyiz diyor Sayın Başkan.
Evet.
Ama çok iddialı açıklama yapmadı liglerin başlamasıyla ilgili. Biz başlamasını istiyoruz ya da bu şekilde kalmasını, yeni sezona girmek istiyoruz demedi.
Evet.
Beklemede Fenerbahçe cephesi, onu anlıyoruz.
Bu ses de yok ama ben izlemiştim. Bir saatten fazla Sayın Başkan konuştu. O bölümde şunu da söyledi. Bunu kim üstlenecek diyor. Yani sorumluluğu kim alacak diyor. Hatta bir örnek verdi. Bugün bir arkadaşım dedi berbere gitmiş dedi. Berberlerin kapısında bir maddeler var dedi. Ardı ardına sıralamış. Berberler Federasyonu sorumluluğun kimde olacağını bir duruma göre berbere, bir duruma göre müşteriye onları bile detaylı vermiş. O yüzden biz burada sorumlu arıyoruz dedi. Sorumlunun kim olmasını bilmemiz gerekiyor dedi. Hani federasyon mu, Sağlık Bakanlığı mı, hükümet mi, devlet mi? Yani orada bir beklentisini dile getirdi Sayın Başkan. Tabii ki oynamak ya da oynamamaktan yana çok net bir ifadesi yok. Bugüne kadar Fenerbahçe Kulübü o anlamda hani oynayalım ya da oynamayalım diye çok da net bir açıklama da yapmadı süreç içerisinde. Sayın Başkan da ona vurgu yaptı. Bizim dedi hani o yönde bir Olumlu ya da olumsuz beklentimiz yok ama alınacak karara doğru olduğuna inandıkları karara saygı duyup uyacaklarını da ifade etti. Hani oynanmak isteyen bazı takımlar var. Belki puan durumuna göre, sıralamaya göre oynamak istemeyen de bazı takımlar var. Ama hepsinin ortak noktasının bence sevgili Erdoğan sağlık üst başta olması lazım. Vurgusunu da aslında Sayın Başkan bugün Ali Koç da yaptı. Hani sağlık öncelikli olarak onu da vurguladı. Daha önce de hatırlarsan basketbol ve voleybolda bu beyaz sayfa gibi en azından şampiyon olmayan ilan edilmediği açıklandığı günün gecesinde de şampiyonluklardan ve kupalardan çok daha önemli olan sağlıktır diye de vurgu yaptı ki her iki kulvarda da şampiyonluk adayı takımlara sahipti Fenerbahçe. O nedenle başkanın başlama bitme noktasında, oynayıp oynanmama noktasında bir netliği yok. Bugün o netliği net olmadığını yine gördük. Ama hani sağlıkla ilgili kararların uygun bir şekilde alınıp uygulandığı halde takdirde oynayabileceklerini de ifade etmiş oldu.
Bir de teknik direktörlük olayına bakalım.
<laughs> Evet, evet.
Teknik direktörlükle ilgili benim dikkatimi çeken iki tanım var orada.
Evet.
Birincisi, eğer diyor 2020 ertelenmeseydi bir teknik direktör adayıyla görüşmelerimiz güçlü bir şekilde devam ediyordu ve o olay gerçekleşecekti.
Evet.
Bunu nasıl yorumlamak lazım? Yani bir milli takım hocası mıydı sence?
Şimdi Avrupa Şampiyonası 24 takımda oynanacak.
Nasıl değerlendiriyorsun bunu?
Malum biliniyor. Ama şu anda 20 takım belli. 4 takım Uluslar Ligi'nden gelemedi. Mart ayında o maçlar, eleme maçları yapılacaktı, yapılamadı. O da yıl sonuna kaldı. Hani o 4 milli takımı bilemiyoruz. Geriye 20 takım kalıyor. Hadi bir de milli takımımız, kendi takımımız Şenol Güneş Hoca. Şenol Hoca olur mu olmaz mı bilemiyorum. O isimlerden biraz soru işareti olarak belki Şenol Hoca'ya da adlı ismi sanmıyorum ama geriye kalıyor 19 tane o diğer milli takımlar.
Hadi ben 6 takımı da çıkarayım.
<laughs> Düşürecek. <laughs>
6 güçlü adayın teknik adamlarını da getirmek zor diyelim.
Evet, diğerlerini. Evet.
13, 12-13 teknik adam arasında olabilir mi diyorsun o birinci seçenek?
Evet. O ya şimdi senin de çıkarımına ben de katılıyorum. Sayın Başkan o havayı ve imayı verdi, havayı oluşturdu. Yani sanki milli maçlar bittikten sonra işte 12 Haziran 12 Temmuz arasında, Temmuz'da final oynadıktan sonra o kişiyi de açıklayacak noktaya kadar gelmişler, anlaşmışlar ama şampiyona bir yıl ertelenince o anlaşmada yatmış gibi bir hava var.
Sonra da şöyle devam etti. Şimdi arayışlarımız yine devam ediyor.
Evet. Evet.
Bu kez kriterlerimiz dedi. 40-50 yaş arası, ekonomimize uygun, bölgemize uygun bir teknik adamla devam etmeyi düşünüyoruz dedi.
Evet. Evet. Yabancı bir isim.
Yabancı bir isim.
Sanki böyle anlattıkça Nenad Bjelica'ya doğru mu gidiyoruz değil mi? Balkan coğrafyası bize yakın. İşte yaş grubu da uyuyor. Başarıya aç. Evet, kendi ülkesinde şampiyonlukları var ama sonuç itibariyle uluslararası alanda bir beklentisi var. Bir de Nenad Bjelica'nın Dinamo Zagreb'in başındayken Fenerbahçe'yi kendi sahasında yendiği maçın ardından da Fenerbahçe'yi çok çok öven açıklamaları var. Dünya takımını yendik dedi. Fenerbahçe çok büyük bir kulüp dedi. Böyle bir sanki Nenad Bjelica da bir Fenerbahçe'yle ilerleyen yıllarda, aylarda bir birliktelik olur mu diye altyapısını da oluşturabilecek demeçler de vermişti. Onu da hatırlayalım. Zagreb maçı da çok da uzak değil, yakın tarihlerde. Yani Anlattığı profile uyan, sanki bir hani damat adayı, gelin adayı gibi anlattığı profile uyan isim Nenad Bjelica gibi geliyor. Ama sonuçta 3 isim daha var dedi. Yani toplam 3 isim var dedi.
Evet.
Türk adaylar da var onlar arasında anladığımız kadarıyla. Sonuçta 8 maç var sevgili Erdoğan. Şimdi Fenerbahçe'nin ilk oynayacağı maça, Kayserispor maçına pro lisanslı bir hocayla çıkması şart. O gerekli. Neden? Son iki oynadığı Konya ve Denizli maçlarında Zeki Hoca ile çıkmıştı. Pro lisansı yoktu. Federasyon ancak 2 hafta bu şekilde pro lisansı olmayan hocayla maça çıkabilirsin iznini verdi. Fenerbahçe veriyor. Fenerbahçe o izni doldurdu. Pro lisanslı bir hocayla çıkabilir. Başkan sanki böyle şimdi de alır mıyız, almaz mıyız? Önümüzdeki sezon başlar mı? Yani biraz da aldığı kişinin de maliyeti, getireceği maliyetleri düşünüp de sanki anlaşmayı öteliyor mu? Yani bir dolu soru işaretini beraberinde getiren imalarda da bulunuyor. Yani geldiğinde para ödemek durumunda. Ne kadar geç gelirse o kadar geç para ödemek durumunda. Yani işin ekonomisini de yapıyor da olabilir. Yani son 8 maça Fenerbahçe iç dünyasından bulunan bir pro lisanslı hocayla da çıkıp önümüzdeki sezon için kuvvetli bir isimle de anlaşabilir. Bunun da ihtimalleri var ama dediğimiz gibi Ali Koç Sayın Başkan biraz imalı ve gizemli konuşmayı da sevdi son dönemlerde. Biz de çıkarım yapmaya çalışıyoruz hep beraber.
Evet, bakalım göreceğiz.
Göreceğiz sonucu da.
Asamoah adım adım Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'de flash gelişmeler yaşanıyor. İki sezondur sol bek konusunda sıkıntı yaşayan Fenerbahçe, temas halinde olduğu dünya yıldızında mutlu sona yaklaştı. Serie A devinin gelecek sezon kadrosunda düşünmediği yıldız oyuncu, Alman ekibi Hoffenheim'ın teklifini de reddetti. İtalyanlardan bonservisini alması beklenen oyuncunun Kanarya'da kazanacağı ücret şimdiden konuşulmaya başlandı. İşte dev transfere dair tüm detaylar ve yıldız oyuncunun alacağı ücret. Son dakika Fenerbahçe haberleri. Koronavirüsü salgını nedeniyle liglere verilen arayı iyi değerlendiren Sarı Lacivertliler transferde düğmeye bastı. Özellikle bu sezon sol bek konusunda ağır eleştirilerin hedefinde kalan Fenerbahçe yönetimi 2020-2021 öncesi işi sıkı tutuyor. Bu bölgeye takviye edilecek isim üzerinde uzun süredir çalışan Sarı Lacivertliler, Inter'in gelecek sezon kadrosunda düşünmediği Kwadwo Asamoah'ta mutlu sona yaklaştı. Ara transfer döneminden bu yana temas halinde olunan Ganalı Yıldız'ın da Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak baktığı belirtilirken son olarak Alman ekibi Hoffenheim'ın teklifini de reddettiği ortaya çıktı. Yıldız futbolcunun bir yıl daha sözleşmesinin bulunduğu İtalyan ekibinden bonservisini alması halinde Sarı Lacivertlerden imza parasıyla birlikte yıllık 3 milyon euro kazanacağı iddia edildi. Avrupa kariyerinde İtalya dışına çıkmayan Asamoah, sırasıyla Torino, Udinese, Juventus ve son olarak Inter forması giydi. Gana milli takımının da vazgeçilmezleri arasında yer alan 31 yaşındaki tecrübeli oyuncu, Fenerbahçe taraftarlarının da sosyal medyada en çok istediği sol bekler arasında yer alıyor.
Savunmanın solunda oynayan Asamoah, önceki takımlarda görev verilmesi halinde orta sahada da forma giydi. Orta sahanın solunda ve az sayıda maçta merkezde oynayan tecrübeli futbolcu hızı ve teknik kapasitesiyle öne çıkıyor. Serie A'da en iyi dönemini Juventus'ta yaşayan Asamoah, siyah beyazlarla 6 kez ligde şampiyonluk kutladı. Ganalı oyuncu 2 sezondur formasını giydiği Inter'de kupa sevinci yaşamadı. Inter'de bu sezon fazla forma şansı bulamayan Kwadwo Asamoah, yalnızca 11 resmi maçta 900 dakika süre aldı. Ganalı oyuncu bu karşılaşmalarda sadece bir asist yaptı.
Fenerbahçe'de stoper arayışları sürüyor. İtalyan basını Sarı lacivertlilerin Atalanta forması giyen Jose Luis Palomino ile ilgilendiğini iddia etti.
Fenerbahçe transfer çalışmalarına devam ediyor. Kadrosunda bulunan Serdar Aziz ve Sadık Çiftpınar dışındaki stoperlerle yola devam etmek istemeyen Sarı Lacivertliler bu mevkiye iki takviye yapmayı düşünüyor. Falette yollarını ayırmaya hazırlanan yönetim, Düsseldorf'ta kiralık olarak forma giyen Zanka'yı da kadroda düşünmüyor. İtalyan basını Fenerbahçe'nin Atalanta forması giyen Jose Luis Palomino'yu gündemine aldığını öne sürdü. Sarı lacivertli ekibin henüz Arjantinli oyuncuya teklif yapmadığı ve önümüzdeki günlerde resmi adımların atılacağı belirtildi. Palomino bu sezon Atalanta formasıyla 21 lig, 6 Şampiyonlar Ligi ve 1 İtalya Kupası maçında forma giydi. 30 yaşındaki stoper 28 maçta 1 gol 1 asistlik performans sergiledi.